Vefa ismi sadece ismi ama kendileri vefalı bir aile oldular, ailem oldular, gerçek ailem oldular. Benimle ağladılar, uçak biletime kadar hazırladıp beni götürdüler. Benim ailem yapmazdı, yapamazdı bu kadar. Evlatların varsa, mutluysan yaşadığını anlıyorsun. Ama evladın yoksa, yaşlandınsa, sahipsizsen zor nefes alıyorsun. Hüzün yılım benim bu sene. Hüzün yılım. İsmim Sevim Ömürhor. yetmiş iki yılında geldim. Üç çocuk annesiyim. Ee, bir sene kontratta, kontratlı çalıştım. Sonra Klinikum Steglitz ameliyathanede çalıştım on sekiz sene. Erken emekli oldum. Ee, hastalıklarımdan dolayı ameliyatlar geçirdim. Hayatta çocuklarım için yaşamaya çalıştım. Babaları vefat etti. Çocuklarım ufaktı. Ama çok güzel bir günlerdi. Evlatlarımla beraber olmak mutlu bir günlerdi. Onlar için ayakta durmaya çalıştım. Onların varlığı beni hayata getir, hayatın anlamını anladım. Yaşama gücünü, kuvvetini çocuklarımda buldum. Mutluluğu orada buldum. Elhamdülillah şimdi e, Rabbimin sınavlarıyla hayata tutunmaya çalıştık. Türkiye'ye bu ayın altısında gittim. Oğlumun ölüm yıl dönümüydü. Şimdi bu ayın sonunda da ikinci oğlumun ölüm yıl dönümüne gideceğim. Kabirlerine. Dört ay arayla iki oğlum kaybettim. Rahman'a kavuştu. Zaten emanetti onlar. Biz taşıyıcıydık. Anne olarak. Ben çocuklarımdan çok memnundum. Allah onlardan razı olsun. Bana çok iyi baktılar. Ben çok hastalıklar geçirdim. Bypass oldum, bel ameliyatları oldum, felç geçirdim. Bana hep oğlum baktı. İki oğlum, üç oğlum var benim. Biri hayatta. O biraz rahatsız, o da kalp hastası. Ee, beyin kanaması geçirdi, rahatsız. Ama iyi, hamdolsun sağ yaşıyor çok şükür.
Berlin'de yaşamak, tabii ana vatanımızı daha sağlıklı oluyoruz. Ana vatanımız güzel. Fakat ben kalp hastası olduğum için e, tedavilerim oluyor ve yalnızım. Burada ailem yok. O yüzden ana vatana gidemiyorum ama özlemini çekiyorum. Allah evlatlarımı almış, aldı ama bana wefa gibi bir dost, bir aile bıraktı. Acımı paylaştılar, elimden tuttular. Ben onlardan çok razıyım. Wefa ismi sadece ismi ama kendileri vefalı bir aile oldular, ailem oldular, gerçek ailem oldular. Benimle ağladılar, uçak biletime kadar hazırladıp beni götürdüler. Benim ailem yapmazdı, yapamazdı bu kadar. Düşküne, müşkül durumda olana el atıyorlar. Bilhassa şahit oldum ki depremde karı koca koşturdular, yemekler yaptılar. Hizmetleri var. Hepsini cep telefonuma kurumlara geliyor. Yapılan iyilikleri, güzellikleri. Tahmin edemezsiniz. O kadar çok yoruluyorlar ki. Dünyayı geziyorlar. Ne Türkiye kalıyor, ne Avrupa kalıyor, ne Arabistan, ne Afrika kalıyor. Her yeri geziyorlar. Çok fedakarlık yapıyorlar. Onlar da yoruluyor. Onların da e, aileleri, evleri var, çocukları var. Onlar da Allah için hizmet ediyorlar. Her türlü hazırlıklar yapıyorlar Ramazanlarda, paketler, yiyecekler. Ben bunları hep görüyorum ve sık sık gidiyorum Vefa'ya. Bakıyorum, görüyorum, çok düzenli çalışıyorlar. Ben arkadaşlarıma çok kuyu açtırmaya vesile oldum. Önüme gelene söylüyorum ki herkes bir evlat alsın, bir öksüz alsın, bir kuyu açsın, gel, ahireti için bir yatırım yapsın. Dün bir hanımefendiyle konuştum, komşuydu. Altınlarım var dedi. Ben de dedim çocuğun yok, kimsen yok, kime kalacak? Dünya fani. Yatırım yap, ahiret yatırımı yap. Çünkü o hiç kaybolmuyor. Yani hiç kimse beklemesin ki benim evladım arkamdan okur. Unutulur. İnsan çabuk unutulur. Ama yapılan hayırlar unutulmaz. Afrika'daki o susuz, o çöllerde, o, onlar için ben yemek yerken içim sızlıyor. Onların çektikleri sıkıntıları, çamur gibi o suları içmeleri, o çöllerde yokluk. Burada her şey bolluk ama isyan çok.
İsyan çok. Teşekkür yok. Çikolata görmüyorlar, şeker görmüyorlar, muz görmüyorlar. Hiçbir şey, her şeyden mahrumlar. Burada her şey bol ama insanlık kalkma, kalk, kalktı, merhamet kalktı, komşuluk kalktı. Her şey değişti. Kalbinizi Allah aşkına bağlayın. Aşkını, muhabbetini isteyin. Ve teslim olun. Allah'la dost olun. Sana cenneti verseler, zemzemi de verseler, Kevser şarabını da verseler, Rabbinle konuşmak, bir namaza durduğun zaman Rabbil Alemin'le konuşman hepsinden eftal. Allah'la dost olalım, barışık olalım. Şeytan bizi çok hileleriyle aldatıyor. Allah'la beraber olalım.